Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörlere yönelik yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Ve şimdiki durağımız C N R. C N R'da iki bin on üç Gıda Fuarı'ndayız ve gıda, e, gıda fuarımıza katılan Merveks'e konuk oluyoruz. Ve şimdi de firmamızın sahiplerinden, ortaklarından Sayın Nilay Gürcüoğlu ve Mustafa Başarman ile birlikteyiz. Merhaba Nilay Hanım.
Merhabalar.
Merhaba Mustafa Bey.
Merhaba.
Nasılsınız?
Teşekkürler, sağ olun sizler.
Teşekkürler. İyiyiz.
Sağ olun, biz de iyiyiz. Ö-, İzin verirseniz öncelikle hanımlar diyerek öncelikle Nilay Hanım'dan başlamak istiyorum.
Tabii ki buyurun.
E, Merveks nasıl oluştu? Biraz bu konu hakkında bilgi alabilir miyiz sizden?
Ee, şöyle ki iki bin on iki yılına kadar biz bu sektörde, dış ticaret sektöründe, üretim alanında farklı çatılarda zaten çalışmaktaydık. Daha sonra Mustafa Bey'le e, yine aynı alanda biz bir araya geldik bir şekilde. Bir araya geldik ve e, bu deneyimlerimizi, tecrübemizi e, paylaşarak ikimiz birlikte bu yola devam etmeye karar verdik.
Hı hı.
iki bin on üçün başlarında Merveks olarak, Merveks Dış Ticaret olarak kendi firmamızı açtık. Firmamız Mersin'de kuruldu.
Evet, Mersin menşeli aslında firmamız.
Mersin'deyiz. Mersin menşeli, evet. Mersin'de kurulmuş bir firmadır.
Hı hı. Ve üretici bir firma.
Aha, e, üretim e, anlamında tabii bizim ürün gamımız oldukça geniştir. Bakliyat ve baharat olarak üretim paketleme yapmaktayız. Çeşitli gramajlarda paketler yapıp e, istenildiğinde paketli olarak e, ihraç ediyoruz. Onun dışında e, yine ürünlerimiz bunun e, muhtelif gıdadan da oluşuyor. E, dediğim gibi gıda ağırlıklıyız. İstenilen tüm gıda çeşitlerini tedarik edip değerli e, müşterilerimize bu şekilde ihracat yapmaktayız.
Hı hı hı. Evet, ürün gamı dedik ama gerçekten de burada çok farklı ürünlerimiz de var.
Evet.
Sadece bakliyat değil.
Ve değil, baharat değil. E, bunu şu şekilde başlık, e, yani kategorize edebiliriz. E, kuru yemiş, on, sos grupları, muhtelif gıda grupları, bir mutfakta e, gerekli olabilecek her türlü gıda ürünü temin edebiliyoruz. Yani burada bu bir hizmet aslında.
Hı hı.
Bir firma, dışarıdaki herhangi bir firma bu ürünleri farklı farklı uğraşılarla hani zaman kazanmaktansa bizi arayıp biz ona asistanlık hizmeti vererek ürün çeşitlerini bir araya getirip gönderiyoruz.
Bir paket halinde de sunabiliyoruz.
Paket halinde sunabiliyoruz.
Öyle değil mi?
Evet.
Birçok ürünü, e, paket halinde de sunabiliyoruz. Bu da tabii ki çok büyük bir avantaj.
Karşı tarafa büyük bir rahatlık sağlıyor aynı zamanda.
Tüketici anlamında çok büyük bir avantaj ve çok da büyük bir rahatlık.
Evet.
Hem zamandan tasarruf hem de, e, ekonomi anlamında da, e, çok büyük rahatlık.
Evet. Anlamda.
Çünkü, e, ürünler gerçekten de çok ekonomik ürünlerimiz de aslında.
Evet. Evet.
Öyle değil mi?
Tabii ki yani temel gıda maddeleridir bunlar.
Hı hı.
Ee, dediğiniz gibi.
Hem ekonomik hem de dediğim gibi bir arada bir araya getirmek zaten karşı tarafın zaman anlamında uğraşısını getirecek, gerektirecektir. Bir kişi ona zaman ayırmayacağı için bir e, asistan firma belirliyor. E, burada da bizim vermiş olduğumuz hizmet, yani bu bir ürün sipariş aşamasından teslim aşamasına kadar takibini yaptığımız için karşı tarafı memnuniyet sağ- sağlıyor. O şekilde tercih edilen bir firma oluyoruz.
Zaten burada önemli olan e, kaliteli bir hizmet ve tabii ki öncelikle e, müşteri memnuniyeti.
Evet.
E, bu anlamda da Merveks olarak da siz gıda ihtiyacı olan tüm e, tüketicilere e, bu olanağı sağlıyorsunuz.
Kesinlikle. Evet.
Ayrıca danışmanlık hizmeti de veriyoruz, öyle değil mi?
Kesinlikle. Evet, danışmanlık hizmeti, lojistik hizmeti veriyoruz. Zaten fiyat e, tedariği konusunda ürünün hem kaliteli olmasına hem direkt üreticiden aldığımız için hem kaliteli ve hem de uygun fiyat avantajını sağlayarak karşı tarafa bu hizmeti veriyoruz.
Tabii ki. Aynı zamanda da hepsi ürünlerimizin hepsi organik ürünler.
E, doğal ürünler, tabii ki kimyasal katkı maddesi içermeyen ürünlerdir.
Doğal ürünler.
Bakliyata baktığınız zaman ona herhangi bir katkı maddesi kesinlikle zaten düşünmüyoruz. İstenildiğinde bile bunu, mesela gıda boyaları vardır. İstenildiği takdirde bile onu kullanmamaktan yanayız. Kullanmıyoruz.
Tabii ki önemli olan burada kaliteli hizmet ama aynı zamanda e, ürün kalitesi de çok önemli.
Evet. Evet.
Bu anlamda Merveks olarak da siz e, hem kaliteli hizmet hem doğal ürünler, bu anlamda e, çok çok önemli bir firma aslında.
Evet. Bu kesinlikle bu anlamda çok faydalı oluyor ve tercih ediliyoruz.
Zannediyorum e, o yüzden de tercih edilen bir firmasınız.
Evet. Yani kişi bizim zaten bu konudaki hassasiyetimizi bildiği için ya bu güven oluşmuş durumda ve süreç, yani yıllardan beri iki bin on üçe kadar zaten dediğim gibi bu, bu sektördeydik.
Hı hı. Tabii ki.
Ee, nerede olursak olalım hani tercih biz tercih edilen biz oluyoruz bu anlamda.
Aslında e, işin mutfağından geliyoruz diyorsunuz, öyle değil mi?
Evet. <laughs>
E, tabii bu da güvenilirliği sağlıyor zannediyorum.
Evet.
Tabii e, bunun yanı sıra aynı zamanda ihracatçı bir firmasınız.
Evet.
Ve tabii bu arada yaptığımız e, bu ürünlerin hepsi olduğu gibi dışarıda, yurt dışında satılıyor. Öyle değil mi? Yurt dışı ayağıyla da zaten Mustafa Bey ilgileniyor.
Evet, yurt dışı.
İzin verirseniz Mustafa Bey'e sormak istiyorum.
Tabii.
Mustafa Bey, şimdi e, tüm ürünlerimiz e, yurt dışında e, Türkiye'nin gururu olarak aslında temsil ediyor bizi. E, ama bu hikaye nasıl başladı? Tamam, Mersin e, ayağını anladık ama e, yurt dışı ayağı nasıl başladı?
Hı hı. Zaten kendim de yurt dışındayım.
Hı hı.
<clears throat> Ee, uzun süredir özellikle Orta Asya bölgelerinin birçok kısmını gezdim.
Hı hı.
Oradaki eksiklik, bu eksikliğin orada büyük bir sorun olduğunu fark ettim.
Evet.
Nilay Hanım'la zaten daha öncesinden beri tanışıyorduk. Böyle bir teklifte bulundum. Kabul etti. Beraber şu an çalışıyoruz. Yurt dışı kısmını yönlendiriyorum. Şimdi e, yurt dışında olaylar çok farklı gelişiyor. Türkiye'deki gibi değil.
E, müşteri burada hangi malın kaliteli olduğunu, hangisinin kalitesiz olduğunu bilmez. Bu bir de bölgeye göre de değişkenlik gösteren bir durum.
Evet.
Kalite anlayışı da bölgelere göre değişiyor. Dolayısıyla biz sürekli bu sektörün içinde olduğumuz için kimin hangi mala sahip olduğunu zaten biliyoruz. Alımlarımız da büyük çapta olduğu için fiyat avantajını yakalayabiliyoruz. Şu ana kadar e, bazı ufak tefek şikayetleri de biz bunları değerlendiriyoruz. Müşteriden gelen şikayetleri dikkate alıyoruz. E, ona göre yönlendirmelerimizi yapıyoruz.
Hı hı. Tabii ki çıtayı daha da yükseltmek adına yapılan Ar-Ge'dir aslında bunlar.
Tabii ki sonuçta kalite de bir hizmettir.
Evet.
E, dolayısıyla e, kaliteyle ilgili sorunları müşterilerle birebir görüşerek, yani onların sadece bir maillerine bakarak değil de e, direkt birebir e, dikey ilişkilerimizi kullanarak yapıyoruz.
Hı hı hı.
Şu ana kadar bir şikayet almadık. E, evet, bu bizim fuara ilk e, Merveks olarak ilk katılımımız ama e, müşterilerimiz bizim zaten gururumuz.
Hı hı.
Çok da güzel çalışıyoruz onlarla. Onlar da zaten bizden e, vazgeçmeyi de düşünmüyorlar.
Evet.
E, çok açık çalışıyoruz, net çalışıyoruz. E, dolayısıyla şu ana kadar bir sıkıntımız çıkmadı. Bundan sonra da çıkmaz inşallah.
İnşallah. Tabii e, aslında iki bin on ikide başlayan e, bu hikaye e, devam edecek. E, aslında biz firma olarak, Merveks olarak gıda sektöründe varız. E, bu fuarın amacı da o. E, biz buradayız. Biz hizmetimizle, ürünlerimizle, ürün gamımızla, ürün çeşitliliğimizle e, biz buradayız aslında fuarın anlamı ama tabii e, sizin izlenimleriniz nelerdir fuarla ilgili?
Fuarla ilgili izlenimlerim güzel bir soru. Hmm, fuar evet, e, birçok üreticiyi bir araya getiren, üreticiyle tüketiciyi aynı çatı altında buluşturan bir organizasyon. Gerçekten güzel bir organizasyon ama eksikleri, hataları yok mu var mı bu tartışılır ama en azından e, bu hataları kendilerine bildirdiğimiz zaman bize dönüşleri oluyor.
Çok güzel.
E, gerekli hizmet, lojistik hizmet anlamında burada biz bir Mersin firmasıyız dediğim gibi. Sonuçta burası İstanbul'da konuşlanan bir fuar merkezi.
Hı hı. Evet.
E, buradaki hizmeti en iyi şekilde alıyoruz. Bununla ilgili de bir sıkıntımız olmadı bugüne kadar Allah'a çok şükür.
Hı hı. Ve çok da yoğun talep var. Gıda sektörü olunca özellikle çok da yoğun e, ve farklı bir talep var.
Var. Var. Şöyle bir durum var. Gelen müşterilerin yüzde yetmişi bize sipariş olarak geri dönüyor. Eğer ticari anlamda bakar isek.
Çok büyük bir avantaj sizin için.
Bu büyük bir avantaj, evet. Şimdi e, firmaların bazıları bunun farkında, bazıları değil ama farkında olmayanlar da artık farkına varmaya başladılar.
Hı hı.
Dolayısıyla fuarlara e, artan talep fazlalaştı.
Çok güzel.
Bu bazen genelde artan talep hizmetin kalitesinin düşmesi yönünde bir ters orantıdır ama biz bu fuarda onu görmedik.
Hı hı hı.
Yani evet, gerçekten ciddi bir talep var ama e, bu ciddi talebin karşısında hizmet kalitesinin düşmesi gibi bir şey söz konusu değil.
Evet. Mümkün değil. Zaten e, bu fuarın amacı tüketiciyle üreticiyi birleştirmek, aynı çatı altında buluşturmak ama e, bunu da en iyi şekilde hizmeti vermek.
Evet.
Tabii bu da burada sizin göreviniz. Peki bundan sonrasında neler yapmak istiyorsunuz? Şimdi Merveks e, iki bin on üçte başladı e, ama e, Bundan sonrasında neler yapmak istiyoruz? Amaçlarımız neler? Hedeflerimiz neler?
E, iki bin on dört yılı içerisinde e, sıvı üretimlerine dair bazı çalışmalarımız var. Proje aşamasında olan. E, önümüzdeki yıl bunları artık beraber Nilay Hanım'la değerlendirip ondan sonra artık bunu biz hayata koyabilir miyiz, hayata geçirebilir miyiz, geçiremez miyiz? Bunun e, planlarını yapacağız.
Hı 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 hı.
Yurt dışında e, kurmakla yükümlü olduğumuz tesisler var. E, gıda sektörü üzerine.
Oo, çok güzel.
E, bunun Türkiye'de bir ayağını geliştirebilir miyiz? E, oturup bunları sürekli zaten tartışıyoruz. Projeler geliyor. Bunların içerisinden e, kendi kafamıza uygun olanları, ideallerimize uygun olanlarını seçiyoruz.
Hı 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 hı.
E, bunları değerlendiriyoruz ciddi anlamda.
Evet.
E, bununla ilgili iki bin on dört yılı içerisinde muhakkak ki bir çalışmamız olacak. E, bunun şimdiden sinyalleri zaten gelmeye başladı. Ama tabii dediğim gibi bunu zaman e, gösteriyor ama iki bin on dört yılı içerisinde bu.
Hı hı.
Ama iki bin on üç yılı içerisinde biz ihracat ağırlıklı çalışıyoruz. Biz iç piyasayla pek e, ilişkilerimiz alım haricinde yoktur. Pek satışa girmiyoruz. E, bunun belli sebepleri var, ticaret sebepleri var ama e, yurt dışı bizim uzman olduğumuz bir konu.
Hı hı.
Herkes bildiği işi yapıyor sonuçta. Bizim de ihracat da bizim işimiz.
Evet.
Zaten sloganımız da bu.
Evet.
E, web sitemize de bunu koyduk.
Hı hı.
E, e, müşterilerin memnuniyeti de bizim gururumuz. Zaten yakında, yakın bir zaman içerisinde onlar da artık e, durumun farkına iyice varmaya başladılar.
Evet.
Biz bunları artık bir rutine e, koymak istiyoruz. Yani müşteri siparişini geçtiği anda aynı bir iç talep gibi, e, iç alım gibi.
Evet.
Yani sanki İstanbul'dan, e, Kocaeli'den gelip de İstanbul'da mal alıyormuş gibi biz yurt dışına şu an mal gönderiyoruz. Bu e, tempoyu yakaladık.
Çok güzel.
Önümüzdeki yılda buna devam edecek ama artı e, sıvı üretimleriyle ilgili bir tesis projemiz var. Bununla ilgili Nilay Hanım zaten konuyla ilgileniyor. E, önümüzdeki yıl bunu değerlendiririz.
Bundan sonra yine hızla devam edeceğiz.
Tabii ki, tabii ki.
Ağır ağır ama emin adımlarla ilerliyoruz diyorsunuz.
Evet.
Evet.
Bu anlamda da e, gerçekten çok genç e, ve aynı zamanda çok dinamik e, ve e, ileriyi görebilen e, ve hizmetinden, yaptığı işinden e, emin olan bir firma aslında Merveks.
Evet.
E, bu anlamda başarıyı sağlamışsınız, başarıyı yakalamışsınız ama bundan sonrası için de yine size başarılarının deva- başarılarınızın devamını dilemek düşüyor bize.
Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz tüm bilgiler için.
Ben teşekkür ederim.
E, son olarak neler söylemek istersiniz?
Bayanlara yine dönelim.
Evet, yine bayanlardan alalım. Buyurun.
Ee, şimdi buradan, yani C N R olarak buradan şunu söylemek istiyorum ben. E, ihracat anlamında zaten bir pazarımız var. Mevcut olan yurt dışı pazarlarımız var. Buradan, e, umuyorum ki güzel, hani pazarı genişletmek amacıyla biraz da, e, buradayız. E, seneye daha çok, e, ülkelerle buluşup, daha çok pazar alanını genişleterek farklı ülkelerde olacağımızı düşünüyorum ben.
<laughs>
Umuyorum ki seneye yine eğer burada olursanız bu, bu portföyün daha da büyük olduğunu, büyüdüğünü sizinle paylaşmak isterim yani.
İnşallah, inşallah. İnşallah, inşallah her zaman. Buyurun lütfen.
Ee, benim son olarak vermek istediğim mesaj <clears throat> seneye yine beklentilerle ilgili. Bir sonraki fuara çok daha büyük, çok daha büyümüş bir şekilde katılacağız.
Hı hı.
Bu konuda iki ortak olarak biz bundan gayet eminiz.
Evet.
Merveks adını biz Türk markası olarak bütün e, yurt dışındaki ülkelere de duyurmanın e, şu an hesaplarındayız.
Hı hı.
E, önümüzdeki yıl bence çok çok daha büyümüş olarak, çünkü gidişat onu gösteriyor. Çok çok daha büyümüş olarak e, artık Merveks'i daha farklı yerlerde göreceksiniz.
İnşallah. İnşallah hep birlikte izleyip göreceğiz biz de.
İnşallah.
Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörün nabzını tutmaya devam edeceğiz ama söz merkez stüdyolarımızda.